Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlere yeni gelen koleksiyonu göstermek istiyorum. Mağazaya bugün yeni güncelleme ve yeni koleksiyon geldi. Yeni savaş biletiyle beraber. Savaş biletini etkinleştirdim ve yeni Yitik koleksiyonu da aldım. Koleksiyonu şöyle göstermek istiyorum ama burada en iyisi koleksiyon bölümünden göstereyim. Burada bir adet klasik silahımız var. Tüm efektlerini açtım. Tüm geliştirmeleri yaptım. Buradan gösterecek olursak eğer. Gerçekten çok güzel. Özellikle bitiriş efekti benim çok hoşuma gitti. Burada bir operatörümüz var. Spectre bende Sihirpunk koleksiyonun Spectre silahı vardı. Şimdi bunu aktifleştirelim. Burada bıçağımız var. Gerçekten güzel. Bende yağmacı bıçak vardı. Aslında benziyorlar. Ama komple seti aldığım için bıçak da gerçekten hoş oldu. Ve vandalımız var. Bende yağmacı vandal vardı. Benziyorlar aslında. Bu diğer rengi de bu şekilde. Bu Fatih koleksiyondaki gibi. Ama ben bu rengi ve bu efekti seviyorum. İleride önümüzdeki günlerde savaş biletinden Radyanit puanı geldiği zaman belki diğer rengi de aktif hale getiririm. Çünkü ikisinin efektleri farklı oluyor. Bunun da bitiriş efektini gösterelim. Şarjör değiştirirken çıkan yeşil efekt çok güzel ve bitiriş efekti, sesi, efekti, her şey gerçekten harika olmuş. Çok beğendim. Oyuncu kartımız da böyle gerçekten güzel. Bir Yüzüklerin Efendisi havası veriyor. Spreyimiz de şu şekilde. Ve uğurlarımız var. Uğurları kullanmadım.
Şurada Yitik Uğur'u takalım. Bir de operatörde kullanmak istiyorum. Sanırım başka kullanamıyorum. Evet, buraya taktığım zaman Vandal'dan çıkmış oldu. Vandal'a takalım bunu. Spectre'a başka bir şey takarız. Şimdi poligona gireceğim. Bir bakalım. Gerçekten klasikte çok güzel duruyor. Önce klasikle kullanacağım. Gerçekten çok güzel. Normalde klasik silah kullanmayı sevmiyorum, klasik pistolü. Ama artık ilk pistol roundlarında sanırım bir süre bunu kullanacağım. Operatörümüze bakalım. Gerçekten çok güzel duruyor. Şu mermiden çıkan yeşil efekt gerçekten çok güzel. Bakın hala havada kalıyor. Yeşil duman.
Müthiş. Dürbünü çok güzel duruyor. Ve şarjör değişimlerine bakmadık şurada. Sınırsız cephaneyi bir kapatalım. Çok güzel. Tekrar bir klasiğe geçeceğim. Zaten vardı. Şimdi burada değiştirelim. Bu daha hızlı olduğu için çok fazla belli olmuyor. Bitirelim şöyle. Çok güzel. Spectre'a geçelim. Ya çoğunluğun aksine Spectre benim çok kullandığım ve çok sevdiğim bir silah. Özellikle Sihirpunk Spectre'ı çok seviyorum. Bu da çok güzel. Vandal. Ve bıçağı bu şekilde. Yani vurduktan sonra çıkan yeşil ve bu sarı turuncu arası o ateş efekt rengiyle çok güzel oluyor. Bu da savaş biletinden gelen Guardian silahı. Bu da gerçekten çok hoş.
Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Yeni gelen skinlere baktık, kaplamalara baktık. Önümüzdeki maçlarda, önümüzdeki videolarda bölüm maçı atacağım ve yeni haritada bu derecesiz oyunları oynayacağız. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Herkese hoşça kalın, sağlıcakla kalın.